Bugün herkesin, özellikle yeni gelenlerin çok sorduğu hangi eyalete yerleşmeliyim sorusunun cevabını arayacağız. Arkadaşlar, Amerika'da elbette çok güzel evlerde oturacaksınız. En iyi arabalara bineceksiniz. En iyi restoranlara gidecek. En güzel kıyafetleri giyeceksiniz. Ama her şeyin bir zamanı var. İlk geldiğinizde ev ve araba işini birkaç yıl erteleyin. Önce ayakta durun, para biriktirin ve en önemlisi vergisiz veya düşük vergili eyaletlere yerleşin. Araba işini erteleyin derken tabii ki çalışmak için bir araba almanız gerekecek. Ama Camaro, Mustang gibi araçlarınızı birazcık erteleyin lütfen. California, New York, New Jersey, Chicago gibi eyaletler. Chicago bu arada eyalet değil ama Illinois desem anlayacak çok kişi vardı. Onun için Chicago'ya gidiyorum. Amerika'nın en pahalı yerleri. Vergisi en yüksek olan eyaletler. Yeni gelenler için ekonomik olarak çok zorlayıcı bölgeler. Çünkü alışveriş ederken de çok yüksek vergiler ödüyorsunuz bu eyaletlerde. Bu yüzden ilk etapta bu eyaletlerden uzak durun. Peki nereye yerleşeceksiniz? bir. Nevada. Las Vegas, Henderson, Tahoe Lake, Tahoe Lake'in Nevada tarafı dediğimiz kısmı, yani California tarafı değil de Nevada kısmı tarafı. Buralarda eyalet vergisi sıfır. Burada yaz kış çok turist var. O yüzden iş çok iyi. Çok iyi para kazanırsınız. Kazandığınız para neredeyse federal vergi hariç yüzde sıfır olduğu için eyalet vergisi tamamı size kalır. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Florida'da, Florida gibi mesela. iki Florida. Orlando, Tampa, Saint Petersburg gibi daha sakin yerler. Bakın Miami demiyorum dikkat ediyorsanız. Bu eyalette vergi sıfır ama e, Miami çok karışık ve çok zor bir yer. Onun için hiç orayla uğraşmayın siz. Orlando, Tampa, Saint Petersburg gibi sakin yerler size yeterli olacaktır. Buraların da iklimi çok güzel, iş imkanları fazla. Burası da çok turist çeker. Texas. Burada da gene eyalet vergisi sıfırdır. Gene iş imkanları çok iyidir. E, iklim biraz sıcak. Sıcak olduğu için buraya pek kişi yerleşmiyor ama e, bir süre sonra alışıyorsunuz sıcağa da ya. Sorun olmuyor pek. Her şey e, Kaliforniya'ya göre daha ucuz mesela burada. Örnek vermek gerekirse Kaliforniya'da en düşük araç sigortası iki yüz ile üç yüz dolar arasındayken Texas'ta bu oran elli ile yüz dolar arasında. E, farkı görüyorsunuz tabii ki. Bu eyaletlerde hem iş bol, hem yaşam eğlenceli, hem vergi düşük olduğu için paranız cebinizde kalacak. Ee, mesela Kaliforniya'da sadece eyalet vergisi bile yüzde yirmi ile yüzde otuz beş arasındayken az önce bahsettiklerimde yüzde sıfırdı. Sonuç olarak önce vergisiz eyaletlere yerleşin, para biriktirin, para kazanın. Sonra istediğiniz eyalete taşınırsınız. İstediğiniz evi alırsınız ve hayalinizdeki arabaya binersiniz.